Merhaba arkadaşlar, bugün beraber motifli bileklik nasıl yapılır bunu göreceğiz. Bunun için arkadaşlar yine artan iplerimizi değerlendireceğiz. Bunlar pamuklu örgü ipi, hırka örülen iplerden. İsterseniz patik ipi de olur. Biraz tabii tüy bırakacak ama onu en son çakmakla üzerinden geçeceğiz. Şimdi hızlıca videomuzu başlayalım ve motifli bilekliğimizin yapılışını görelim. Bilekliğimin yapılışı için arkadaşlar 4 renk 5 adet ip kestim. Bu iplerin uzunluğu 2 metre şeklinde ayarlandı. Bir tane siyahım var, 2 tane beyazım var. Lacivert ve kırmızı ip kullandım. Bu ipleri arkadaşlar şöyle uç kısımlarında aynı hizaya getiriyorum. Diğer ucunu aşağıda birleştiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 2 metre her ipten kestim. Eğer halhal yapacaksanız bunu biraz daha uzatın, 3 metre gibi. Şöyle 6-10 santim olacak şekilde göz kararı bir pay bırakıyorum. Bunu kapatırken kullanacağız. Düğümlüyorum arkadaşlar ve masama sabitliyorum. Arkadaşlar iplerimi sağda 5, solda 5 olacak şekilde ayırdım ve renklerini farkındaysanız şöyle aynı şekilde dizdim. Lacivert, siyah, beyaz, kırmızı ve ortaya da 2 tane beyaz şeklinde. İlk olarak arkadaşlar başlarken bu ortadaki iplerimi birbirine bağlıyorum. Bu tabii çok basit bir model değil arkadaşlar. Eğer ilk defa yapacaksanız bu model sizi biraz yorabilir. O yüzden biraz daha kolay olan modellerimle başlayabilirsiniz. Onu da yine bu videonun açıklama kısmına ekliyor olacağım. En azından düğüm tekniğini bilirseniz kolaylıkla yapabilirsiniz bu modeli. Şöyle arkadaşlar bakın. İlk ipim beyaz olan elimde sabit olacak. Diğer renklerle ikişer defa düğüm oluşturacağız. Şöyle üzerine getiriyorum. Beyaz olan ipimin yukarıya doğru çekiyorum. Kırmızıyla işim bitti. Şimdi beyaza geldim. Bakın şöyle aradan geçiriyorum ve soldaki ipimi yukarıya doğru çekiyorum iki defa. Bunu da bıraktım. Şimdi siyah geldim. Siyahla da yine aynı şekilde iki defa düğüm oluşturuyorum.
Sol kısım bitti arkadaşlar. Şöyle elimle düğümleri düzeltiyorum ve sağ tarafa geçiyorum. Sağ taraf için de yine iç taraftan başlıyorum. İlk ipim benim elimde sabit olacak. Diğerleriyle ikişer defa düğüm oluşturacağız. Şöyle arasından ipimi geçiriyorum. Bakın az önce sol elimle yukarıya doğru çekmiştim. Şimdi sağ elimle çekeceğim. Yani bu beyaz olan ipi işleyeceğiz. Onu unutmayalım. Kırmızıyı bıraktım. Hemen yana geçtim. İkinci sıraya geçtiğimde arkadaşlar şöyle üstteki beyazları yukarıya doğru alıyorum. 3 3 iplerimi sağda ve solda ayırıyorum. Ortadaki yine kırmızıları birleştirerek devam ediyorum. Bu kırmızı iki ipi birbirine bağlıyorum. Sonrasında arkadaşlar bakın şu laciverti de ayırayım. Bunlarla yine aynı şekilde düğüm yapacağız. İlk sırada olduğu gibi iki defa. Bıraktım. Siyahla da yine iki defa düğümümü oluşturacağım. Şimdi laciverte geldiğimde arkadaşlar yine iki defa şöyle ilk düğümü soldan sağa ve elimi değiştiriyorum bakın. Diğerinde sağa doğru çekeceğim. Burada bir dönme gerçekleştiriyorum. Lacivert olan ipim dış tarafta kalacak. Kırmızı iç tarafta kalacak. Bunlarla işim bitti. Şimdi diğer tarafa geçiyorum, sağ tarafa. Burada da yine arkadaşlar az önceki gibi düğümlerimizi oluşturalım.
Bakın laciverte geldiğimde yine az önce yaptığım gibi bir tane sağa doğru, bir tane sola doğru yukarı çekeceğim. Bu şekilde dönme yapacağım. Şimdi arkadaşlar kırmızıyı da işledik. Artık bunu da yana alıyorum. 4 tane ip bırakıyorum aşağıda. Tabii beyazları yine birbirine bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar ipimin bir tanesini az önce yaptığım gibi şöyle bir soldan elimi değiştiriyorum. Bir de sağ elimle yukarıya doğru çekiyorum sağdan. Bakın siyah arada kaldı. Beyaz iç tarafta. Yine aynı şekilde burada da arkadaşlar bir sağ elimle yukarıya doğru çekeceğim. Bir de sol elimle beyaz iplerim arada kalmış olacak. Ve arkadaşlar arada kalan beyazlarımı da yine birbirine bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki bakın üçüncü ip olan kırmızı ipimi aşağıya doğru getireceğim. Bunun içinde siyah olan iple düğümümü yine oluşturuyorum. Kırmızı içte kalacak şekilde. Siyahı bıraktım. Şimdi beyazla devam ediyorum yanındaki. Ve arkadaşlar sağdaki kırmızıyla yine devam ediyorum. Kırmızıyla siyahı birbirine bağlıyorum. Ve yine beyazla devam ediyorum. İki kırmızı ortada buluştu. Bunları da yine birbirine bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar en baştaki iple devam ediyorum. Beyaz ipimi yine aşağıya doğru getireceğim. Bunun için 4 tane ipime ikişer tane yine düğüm oluşturarak bu işlemi tamamlayacağım. Lacivert bıraktım. Siyahla devam ediyorum.
Şimdi arkadaşlar yine sağdan aynı şekilde devam edeceğim. Beyaz olan ipimi aşağıya doğru düğümleyeceğiz. Getireceğiz oraya kadar. Bu aradaki iki beyazı da yine birbirine bağlayarak devam ediyorum arkadaşlar. Motifimiz yavaş yavaş oluşuyor. Şöyle düğümlerimi düzeltiyorum elimle. Şöyle 4 tane olan ipi işlemeye başlayacağım. Bakın buradaki beyazı sağa doğru çektim. Yani burada 6 tane ipim kalmış oldu. Buradaki dediğim gibi 4 iple devam ediyorum. Bunun için lacivert olan ipimle şöyle siyaha 2 defa düğüm oluşturuyorum. Siyahı bıraktım. Beyazla devam ediyorum. Kırmızı ipimle arkadaşlar şu beyazı tabii ayıralım şöyle sağda duracaktı bu. Kırmızı ipimi önce arkadaşlar şöyle sağ elimle yukarıya doğru çektim. Sonra elimi değiştirdim. Sol elimle yukarıya çektim. Lacivert ipim kırmızının ve beyazın arasında kalmış oldu. Şimdi arkadaşlar siyah olan ipim ve beyaz iple düğüm oluşturacağım. Şöyle önce sağ elimle yukarıya doğru çektim. Sonra bunu değiştirdim. Sol elimle çektim. Bakın siyah başta kaldı. Beyaz arada kaldı. Şimdi arkadaşlar lacivert olan ipimi aldım. Bunun için 1, 2 düğüm oluşturdum. Siyah olan ipimle ise arkadaşlar bakınız önce sol elimle yukarıya doğru çektim. Elimi değiştirdim. Bir de sağdan düğüm attım. Siyah ipim benim en başta kaldı. Şimdi arkadaşlar bu kısmı bitirdik. Şöyle 4 tane sağda ayıracağız. Aynı şekilde sağ tarafa da uygulayacağım. Beyazımı yine ayırdım. Lacivertle başlıyorum. Lacivert ipimi 2 defa 1, 2 düğümledim. Beyazla da yine 1 ve 2. Kırmızıya geldiğimde arkadaşlar önceki gibi bir soldan elimi değiştirdim, bir de sağdan düğümümü oluşturdum. Lacivert ipim arada kaldı. Şimdi arkadaşlar siyahla devam ediyorum. Yan çerçeveleri oluşturacağız. Önce soldan çektim, sonra elimi değiştirdim. Sağ taraftan düğümümü attım arkadaşlar. Bakın siyah başta kaldı. Şimdi lacivertle devam edeceğim. 1, ikinci düğümümü de attım. Siyah geldiğimde arkadaşlar biliyorsunuz burada bir dönme gerçekleştiriyoruz. Bir sağdan bir de soldan düğümümüzü atıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu baştaki siyah ve lacivertimi iki ipimi kenara alıyorum. Kalan iplerle düğümleri oluşturacağız. Bunun için bakın beyazla başlıyorum. Şöyle sola doğru iki defa düğüm oluşturuyorum kırmızıyla. Kırmızıyı bıraktım. Beyazla arkadaşlar bir sağdan bir soldan dönme işini yapacağız. Aynı şeyi diğer taraf için de uyguluyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar kırmızı olan aradaki iplerimi birbirine bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar beyaz olan ipimi kırmızının hemen yanındakini düğüm oluşturuyorum. Şöyle bir, şöyle iki ve arkadaşlar diğer tarafta sağda da yine beyaz ve kırmızıyı düğümlüyorum.
Ve kalan iki beyazı da birbirine düğümlüyorum arkadaşlar. Bakınız burada da küçük bir motifimiz oluşmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar lacivertle devam ediyorum. Bakın siyahı bıraktım. Lacivertimi beyaz olan iple düğümleyeceğim. 1 ve 2 beyazı bıraktım. Şimdi kırmızıyla düğümlerken arkadaşlar burada da yine bir dönme yapacağız. Bir sağdan bir de soldan düğümlüyorum. Bu şekilde bıraktım. Yine aslında yukarıda yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi siyaha geldiğimde beyazla beraber şöyle bir sağdan bir soldan yine düğümümü oluşturacağım. Bıraktım. Şimdi lacivertle devam ediyorum. Ve arkadaşlar laciverti beyaz ve siyaha ikişer defa düğüm oluşturacağım. Ve arkadaşlar bilekliğimizin motif kısmını bitirmiş oluyoruz. Bu aşamadan sonrası hep aynı şekilde ilerliyor. Ben şimdi ekrana kaçıncı dakikaya dönmeniz gerektiğini yazacağım. O dakikadan sonrasını hep aynı şekilde yineleyeceksiniz arkadaşlar. Bilek boyunuza gelene kadar eğer halhal yapacaksanız tabii ki dediğim gibi 3 metreden yapın. Ve arkadaşlar şunu da unutmayın. Bakın hangi iplerde kalmışız. Bir kontrol edin, yanlışınız olmasın. Lacivert, siyah, beyaz, kırmızı ve beyaz şeklinde. Nasıl yapıyorduk? Devamında ters V yapacağız. Beyazlarla, beyaz olan ipimle laciverte kadar devam edeceğim. Şöyle göstereyim biraz.
Biraz ilerledim arkadaşlar. Bilek boyuma kadar geldi. Zaten iplerimiz de bu noktada kısalmış oluyor. Artık beyazla son çerçeve kısmını tamamlayacağım ve artık kapanışa geçeceğiz. Uç kısımlarında arkadaşlar saç örgüsü yapacağım. Bilekliğimizin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer benim kullandığım gibi bir ip kullanacaksanız bunda biraz tüylenme oluyor dediğim gibi. Çakmakla çok hafif bir şekilde kenarlarından geçiyorum. Örgü ipiyle yapmış olduğumuz motifli bilekliğimizin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle de birbirine bağlayarak rahatlıkla kullanabileceksiniz. Bu arada benim bileklerim biraz kalın. Eminim sizin bileğiniz de çok daha zarif ve güzel duracaktır diye düşünüyorum. Çıkartalım bir de. Yakından da göstereyim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. İlk defa bileklik yapacaksanız bu modelle başlamanızı tavsiye etmiyorum. Başta söylediğim gibi bu videonun açıklama kısmına biraz daha kolay modellerle başlayabilmeniz için birkaç tane link bırakıyor olacağım. En azından düğüm tekniğini kavradıktan sonra yapabilirsiniz. Biraz daha kolay olacaktır sizin için. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
<laughs>